Yeni bir günden herkese merhaba. Saat dört buçuk ve kahve içiyoruz. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve gece yarısı Zeyno ne yapıyor diye düşünmeyin. Ben hemen sizlere kareler. Uyuyamayınca ne yapıyor? Yağlı turşu yapıyor. Bakar mısın? Gördüğünüz zaten TikTok'ta ablam görmüş. Çok güzel oluyor Zeyno dedi. Yap dedi. Ben de yaptım bir kavanoz o anında tüketebilmek için. Yani hemen anında tüketebilirsiniz. Gerçekten çok güzeldi. Ve böyle bir kaba ayırıp anında tüketmek için bunu da kavanoza saklıyoruz. Ve pizzaya gelelim. O pizza gece yarısı yenmedi. Saat altıda öğleden sonra yendi. Ay köşeme bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Muhteşem. Bayıldım, bayıldım. Oh, işe gideceğiz. İlk gün biraz zor oluyor ama uyanması falan, işte uyuması. Ama bugün bir güzel yorulunca zamanında yatarız. Yarın çok daha kolay olacak değil mi kızım? Gel bakayım.
Gel bakayım. Ne oldu? Sen de mi? Seni de mi çekeyim? Göstereyim mi seni de? Arkam sıra geziyor şimdi. Biliyor gidiyoruz. Tamam kuzum, tamam. Bak. Pati tamam aşkım. Okşuyorum, seviyorum, seviyorum, seviyorum. Oh, öyle. Bekliyoruz saatimizi. Şurada bir ne kadar kaldı? yirmi beş dakikamız kalmış. Gidelim çalışalım bakalım. Haftayı başlatalım. Yani bizim için çalışma haftası bir başlasın değil mi? Oh, güzel kuzum benim. Hadi bize kolay gelsin.
Ve işe geldik. Ay ay. Kartını e, unuttum.
Bunları vermiyorsun.
Niye unutuyorsun kartını oğlum? Ay çocuk diyor.
Ой, никогда не слуша партнера.
<laughs> Çocuk diyor kartımı unuttum anne, ben gidiyorum. Kartsız giremiyor çünkü. Hadi çalışalım biraz. Oh, soğuk soğuk. İşi bitirdik. Eve gidiyoruz. Yağmur yağıyor yine. Biz kızımla yine ıslanacağız dolanırken. Şu an üçe yirmi var.
Samsaklar çıkmamış mı?
Çıkmış. Gösterdim. Bakmıyor musun Mehmet videolarıma? Gösterdim. <laughs> Çıkmışlar tek tük böyle. Hani hepsi hepsine bakmadım tabii. Bütün tarlaya mı bakalım? Tek tek çıkmış mı ama çıkmış var.
Çıkmış olsunlar lazım zaten.
Onları artık şeye neydi o? İlkbaharda yiyeceğiz onu. Ne zaman yiyeceğiz onlar? Şimdi yemeyeceğiz herhalde.
Ne zaman dikiliyor fidanlar?
Fideler mi? Ne zaman? Bilmeyeyim, Mayıs'ta falan. O zaman mı yiyeceğiz?
Mayıs'a kadar başlayız yavaş yavaş.
Sarımsak, taze sarımsak. Ye de ye. Bütün e, bahçeyi sarımsak yaptı. Uykum geldi arabada. Böyle araba sallanıyor ya. <laughs> Uyudum da. Ama ne kadar da uyumuş olsam.
Kısmetse alırsak bir küçük araba bakalım uykun gelecek mi bir daha.
Niye gelmesin?
Tıngır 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 tıngır.
Ay. Hala kafa ütülüyorlar. Büyük arabayı vermeye kıyamıyorlar. Ya ver diyorum, ver. Dur bakalım. Bir iki gün içinde belli olacak. Ver diyorum. Bunun vergisi çok. Aylık sigortası çok. Şuradan şuraya gidiyoruz zaten. Bir şey yaptığımız yok. Frankfurt'larda gezdirmiyorsun beni. Berlin'e falan götürmüyorsun.
Git senin ehliyetin var.
Ama sen götüreceksin.
Aa ben götüreceğim.
Benim ehliyetim varmış baba. Böyle bir Almanya'yı dolansan annem. Kocaman arabaya hiç gerek yok.
Ne yapacağız bugün? Eve bir gidelim bakalım. Bir saatim kaldı zaten. Dörtte çıksam, dördü geçerken al. Bir de karardı ortalık. Ben bugün saat altıda gidip uyuyacakmışım gibi bir his var içimde. Mehmet bak lahana. Şuraya sok şu arabayı da buradan alalım. Park yeri yok şurada da. Bak bir sürü lahana var. Yine alamadık lahanayı. Hadi bak. Olmaz bizden olmaz. Büyün yarın, büyün yarın.
Sıcak daha zaten bacağım. Sıcak zaten. Bir de onun bende var yok kimisin zaten. Domatesleri yaptık ya ben yiyeyim sana.
Ay. Domatesleri. Ne sen yiyeceğim şimdi? Derya da iyi, ben de yiyeyim.
Bittiren bitmedi daha. Açan demek sana ben yiyeyim.
Ben domatesi, ekşi domatesi çok sevmem de. Şeyi, hmm. Karfiol. Neydi Türkçe? Unuttum. Karnabahar. Ona bayılırım. Böyle ekşi turşuda karnabahar.
Kalmadı ben az, az koydum. Azaldı.
Azalmışsın evet. Onların hepsini bitirdim. Turşuda <laughs> ayıkladım ayıkladım. Bir de havuç.
Havuç vardı da.
Ay, beni indirin.
Park yeri var oradan.
Nerede?
Ya adam sapacak.
Belki yoluna gidecek. Nerede var? Yok. Yıldıray.
Ne yapıyorsun? Ne bakayım?
Şeye bakıyorum ya, bu soları nasıl bağlamış.
Ha.
Hmm.
Benim de bir niyetim var da bakalım.
Kaldırdılar kaldırdılar komşular.
Oraya oraya gidiyor artık yani.
Bana ama ufak ufak lazım.
Oraya gidiyor artık. Her şey pahalılaştı.
Solar takacak. Bir tanıdık gördük de ben ineyim.
Ciao.
Ciao. Siz gidin park edin. Of. Ay benim kuzucuklarım ne yapıyor acaba? Solar takmış komşu. Hmm. Güzel bir şey de. O da pahalı. Her şey para. Ama parasız da olmuyor. Parayla da olmuyor. Üf, nasıl olacak bilmiyorum. Kuzum. Aşkım ben geldim. Evet geldim. Özledin beni. <laughs> Ay ben seni yerim. Mişa. Mişa. Merhaba. Merhaba Mişa da burada. Mişa da burada. Durun gireyim, durun gireyim. Allah'ım, Allah'ım. Dur. Aşkım ya. Ay benim aşkım benim. Nasıl mutlu oluyor ben görünce. Oh, karanlık. Ortalık karanlık. Her yer her yerde. Niye toparlamadınız? Ha? Niye toparlamadınız? Tamam. Kuzum önce bir soyunayım mı? Ha? Önce bir çantamı bırakayım. Böyle. Ha? Of. Güzel kuzum biz biraz sevişelim geliriz sonra. Tamam, tamam, tamam. <laughs> Aşkım ya. Hiçbir şey yapmadan önce bir kahve. <laughs> Kahve yaptım kendime. Ay birazcık oturacağım. Yoruldum. Güzeldi aslında da. Yani ne bileyim işte iş çalışırken şu an daha sekiz saat çalışacağız deseler hiç sorun yok. Ama çıktık mı böyle bir salıyorum kendimi büyük ihtimal. Ay bir yorgunluk çöküyor, bir yorgunluk çöküyor. Oh mis gibi kahve. Tüm gün kahve içiyoruz zaten. Çay içme alışkanlığım da yok. Yani bizlerde yok normalde. <laughs> Hep kahve içeriz. Ay canım, telefonu da açtım şimdi. Kamerayla uğraşmayayım diye. Aşkım kemiğini verdim. Bir güzel sarıldık, öpüştük. Rahatladı. Oradan yatağın üzerinde atlıyor. Üzerime üzerime. Orada Mişo da gel- <laughs> geldi. Mişo gelince de Mişo'ya dalıyor. Kıskanıyor. Neyse ikisini de böyle bir sevdim, paketledim, gönderdim. Şimdi babası ve Ali gelince bak ne oluyor. Bir daha aynı yani. Aynı. Her gün aynı gördüğünüz gibi. Güzel kuzum benim. Ay ne yemek yapacağız bugün hiç bilmiyorum. Vallahi et vardı böyle kuşbaşı kuşbaşı doğrarım, kavururum, yesinler. Hiç hayır demezler ete. O yüzden içim rahat ama bir yemek yapsaydım iyiydi. Kızım içinde bir şeyler. Of, düşünemeyeceğim. Kahve içeyim de aklıma gelir. Biz kızımla yine yollarda. Buffy Nine. Bu tarafa gel. Buffy. Şşt. Havlama insanlara. Ne yapıyor çakal acaba? Çakalla mı çıkacağım bugün sen? Ay nasıl heyecanlı. Dün alt taraftan gittik. Hep ablamlara doğru gidiyor normalde. Ay buldun kızım nereye yapasın tuvaletini. Ve yola devam. Hani bakalım. Çakal camda mı? Yok. Normalde bekliyor bizi burada. Bak nerede o? Dışarıda. Oğlum. Biz seni camda bekliyoruz. Aşkım. Hazır mısın? Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz oğlum? <laughs> Nerede Aras kuzum? Yok, Aras'ın maması o, senin değil. Aras acıkmış. Oy. Ne yapmışlar Dimoş'a? Dimoş gitmiş bugün doktora. Ay yavrum. Şeye, kız kastırana nasıl?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Bulamadık. Neyse.
Sterilize ne nasıl anla bilmiyorum.
Sterili. Türkçe.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. İşte e, yok. Bu aa biliyordum kız ben onu Türkçesini.
Mart kedileri gibi bağırmayacak.
Ha.
Dima gel.
Mart kedileri ki bağırmayacak şey yapmışlar. Pufi.
Pufi nine.
Pufi kovalama.
Pufi.
Dimoş ne yaptılar oğlum sana? Ne yaptılar bugün? Ha? Kastrin yapmışlar arkadaşlar. <laughs> Almancası. Bulgarcası da öyle, Türkçesi bilmiyorum. Eniştem Türkçe kastriren nasıl? Ablam da bulalım.
Kısır kısırlaştı.
Ha kısırlaştırdılar. Ay Allah'ım biliyorum diyorum ablama, aklınıza gelmiyor. Oğlum seni kısırlaştırdılar mı? Aşkım benim. Mart ayında mau mau uyutmayacaktı ortalığı ama ileriye önlem almışlar. Kız bulduk kısırlaştırma.
Ben de öyle diyecektim.
He, diyecektin ama diyemedin. Ha, eniştem dolapta, bu ikisine bakın şimdi. <laughs> Eniştem açmış dolabı, bu ikisi de oturmuş bekliyor. Dur kız.
Yıkayayım ben. Yıka bir onları.
Bak şimdi baba.
Bak.
Dur bir lan, bir rahat bırak kız.
<laughs> Bak şimdi.
Kız sinirlen misin neysin?
Bak şimdi oturdu bekliyor.
Onu yoğurt çıkarayım mı?
Ay. Çakalım da bekliyor aşkım. Ne yapıyor?
Oh, yandım.
Sosis mi veriyor papa? Sen ne içiyorsun oğlum? Nar suyu.
Bu ne lan Aras? Aras yarası.
Dört dönüyorlar etrafında eniştem.
Çekil paparazzi.
Paparazzi sensin paparazzi. Bak bak bak. Pufi, zet.
Dur bir kız.
Zet. Çok seviyor eniştesi. Eniştesi ona sosis veriyor. <laughs> Bak şimdi. <laughs> Allah.
Çakal gasi. Yakın gasi.
Dur burada yemek var. Ne gasisi.
Pufi. Gel kızım.
Ha?
Gel gasi.
Hiç kimsenin umuru değil. Bak.
Bir dans ettir önce.
Bak bak havada. Ay yavrum. Aç bunları. Aç aç. Aç. Sizi gidi şapşıklı. Öyle bir sosisle olmuyor eniştem. Böyle metroya gidince kilo kilo al.
Hı.
Geçelim her gün.
Dima, ay benim kedim.
Ama eniştesi hep verdiği için biliyor.
Ah benim garibanım. Oh benim garibim oradan seyrediyor.
Niye garibanım diyorsun kız? Ne yapsın? Bak içerisi de karanlık. Aşkım ne yaptılar sana?
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
E şimdi yok mu içi arası falan? Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Oh kuzum. Aşk onlar aşk. Şimdi çok uslu bir kedi olacak. Şimdi şişecek, kilo alacak. Göreceğim bak. Olacağım Mişo abin gibi.
Yok şişittirmem.
<laughs> Ne görürsün.
Dur, bırakacağım, dur.
Anneme veriver bir hafta hazır. Dolandık geldik. Menüde yumurta. Yumurtayla et parçaları.
Ne yapayım, ben yedim zaten. Eşim de yesin. Bakar mısınız yumurtama? Pul biberi koydum o üyüden şeye ve oluyor. Ay şöyle göstereyim. Bakın ay. Hmm, olmadı. Buhar geldi. Neyse görüyorsunuz zaten. Ve yemeklerimi yapıyorum akşamdan. Yeşil fasulye patates yemeği yaptım. Oh bitti. Çok şükür pişirdim. Erkenden pişti. Burada da kıymam var. Köfte e, yani yoğuracağım, hazırlayacağım bu akşamdan. Dolaba koyacağız. Yarın çok daha yani rahat rahat gelince pişiririm. Bunu da yanına bir pilav tamamdır. Akşamdan yapıyorum ki yarın da bir kolay olsun. İşleri bitirdik. Oyun oynama zamanı. Hadi. Hadi bakayım. Mutfakta yer yok. Böyle daha bir, yani daha dar ve küçük olduğu için buraya geldik. Getir bana, getireceksin kızım. Bak kamera orada. Bana bak. Pufi getir bana. Yok. Kendi kendine oynuyor şimdi. Getir bana kızım onu. Getir bakayım tavşanı. Nerede tavşan? Sen gelme, tavşan gelsin. Tavşan nerede? Ay benim kızım, yorulduk değil mi? Birazcık ıslandık. Yine yağmur yağdı. Ya her gün yağmur yağar mı ya? Bu nasıl bir şey ben anlamadım. Her gün yağmur yağıyor. Ay siz de yazmışsınız bana. O yağmuru bekliyorsunuz diye barajlar dolsun. Su kesintisi olmasın. İşte dünyanın bir yerinde fazlasıyla yağarken diğer tarafta yok. Ay yoruldum ama hallettim erkenden işlerimi. Şu an saat sekiz buçuk. dokuz gibi yatmayı düşünüyorum. Artık uyana kadar on olur zaten. Ya bir dolandık geldik ya. Bir baktım saat altıya geliyor. Dedim erken daha ben bir yemek yapayım. Yarın daha <clears throat> böyle kolayıma gelir. <laughs> Hiç geldiği yok da hep ileriye bir şeyler yapıyorum ya. Daha kolaylaşsın ertesi günüm diye. Hiç öyle bir şey olmuyor maalesef. Ama önemli değil. Bugün geldim, kahvemi yaptım ya, kahve içtim. Hiç pufiyle çıkana kadar hiçbir şey ellemedim. Oturdum, kahvemi içtim. Aynen eşimin dediği gibi. Ya şimdi kalksaydım, işte bir iki parça bulaşık vardı, onları toplasaydım. Geldikten sonra bu saate kadar yaptığım işleri tekrar yapacaktım onu. Hadi dedim Zeynep, günde on kere yapacağını bir kere yap. <laughs> Kendimi eğitiyorum.
Yoruluyorum. Fazla geliyor yani bedensel olarak yoruyorum kendimi. Ama alışı, ne bileyim alışkınım ben ya. Kaç yıldır hep böyle. Hep çalıştım. Yani hep çalıştım. Evde işleri de yapıyorsun. Onları da çalış. Yani yapıyorsun da böyle yapamadığın zamanlar da oluyor. Her yere yetecek değiliz. Bazen de yapamıyoruz. Yapabilirken yapıyorum. Ne yapayım, duramıyorum ben. Neyse, hallettik her şeyi. Ee, köfte şeyi, kıyması o da hazır. <laughs> Bir de konuşabilsem. O da hazır, götürdüm onu da aşağı dolaba koydum. Yarın gelir gelmez tavaya, fırına ya da airfryer'e. Ama airfryer'de de yapsam ızgaranın üzerinde yapmayacağım, tavasında yapacağım ki o yağı falan çok kurumasınlar. Böyle kendi yağında pişince daha güzel oluyor. Değil mi kuzum? Değil mi aşkım? Gelsene. Gel, gel. Oh, bakıyor bana oradan yattı. Onun da uykusu geldi artık. Artık oynamayacak. <laughs> Değil mi kuzum? Ay sildik süpürdük de. <laughs> Hazırlanıyor. Onu seveceğim falan sanıyor. Gel aşkım gel. Sonra yatacağız. Daha var bir yarım saatimiz. Değil mi? Gel. Tavşanımızla oynuyoruz. Onlara da zaman ayırmam gerekiyor. Onlar da ilgi bekliyor, sevgi bekliyor. Öyle. Her şeye yetişmeye çalışıyoruz. Ay, kadın olmaya gör bu dünyada. Yorucu bir günün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.